Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Öğretim ilke yöntemlerinde bitmeyen kuram yapmışlardı ama bitti. Üçüncü ünitedeyiz, müjdeler olsun Kamil Hoca'nın tabiriyle. Düşünme becerilerindeyiz arkadaşlarım. Düşünme becerileri çok zevkli bir alan. Anlatırken de keyif alıyorum, dinlerken de keyif alırsınız. Hem madalyonu ters çeviriyorum, Ö S Y M'nin soru sorduğu bir alan. O yüzden şanslıyız. on tane alt başlığımız var. Her sene minimum bir, maksimum iki tane sorunuz var. Güdülenin olur mu? Hadi bakalım, hazırsak başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar, öncelikle düşünme becerileri denildiği zaman yansıtıcı, yaratıcı, global, lateral, metabilişsel, diğer adı üst bilişseldi. Analitik düşüncemiz var, yakınsak, ıraksak gibi düşünme biçimlerimiz var. Şimdi ben bu konuyu sizlere anlatırken böyle keskin bir şekilde farklarını vereceğim. Lakin e, normalde bunlar birbirine teğet olan, mesela nasıl söyleyeyim, ilişkisi olan başlıklar. O yüzden sınavdan sonra bu bütünselliği mutlaka görmeye çalışın, olur mu? Hedefimiz ama öncelikle sınav. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ilk düşünme becerimiz yaratıcı düşünme becerisi. Yaratıcı düşünme denildiği zaman ben hep böyle mesela sınıflarda soruyorum. Diyor ki hocam akademik mi düşüneyim? Arkadaşlar, akademik de düşünsen yaratıcı, günlük hayatta da düşünsen yaratıcı. Aynı şey. Ne demek? Yeni, özgün, orijinal, kendine özgü. Eğer sen olmayan bir şeyi buluyorsan, eğer sen sentez basamağına yönelik çalışma yapıyorsan, bir bakalım hangi düşünmen gelişti? Yaratıcı. Peki sınıfa geldim. Dedim ki hadi yaratıcı düşünün bakalım. Hemen yaratıcı düşünemeyebilir misin? Evet. O zaman arkadaşlarım yaratıcı düşünmenin basamaklarından bir söz edeyim size. Ee, soru gelir mi diyen varsa, ilk defa sınava girecek olan varsa gelir. iki bin yirmi dörtte geldi, önceki yıllarda geldi. Çok basittir ama sizden ricam hep şu, hem program geliştirmede hem öğretim ilke ve yöntemlerinde size söylüyorum. Yorum yapmayın. Tam yorum yaparsanız sorunuz gidiyor. İlk basamağımız hazırlık aşaması. Hazırlık aşaması bilgilerin toplandığının, var olan durumunun ne olduğunun ortaya çıkarıldığı aşamadır. Kuluçka aşamasında burada size sorum şu. Kuluçkaya kim yatar? Tavuklar. Peki tavuklar neden kuluçkaya yatar? Biliyorsunuz yumurtanın olgunlaşması için geçen süreye verilen isim kuluçkadır. Dikkat! Burada da fikrin olgunlaşması için geçen süreye verilen isimdir. Şimdi size ne örnek vereceğim. Sınavdasınız, hadi iki bin yirmi beş K P S S bir hayal edin. Sınavda gönlümden kalbimden geçen inşallah okuduğunuz her soruyu anında doğru cevaplayabilirsiniz. Lakin bazen cevaplayamayabilirsiniz. Öyle bir durumda diyoruz ki turlama tekniğine geçin. Hemen bir sonraki tekniğe geç. Yani bir sonraki soruya geç. Tekniğe ne? Soruya geçtin. Şimdi bak biz bizeyiz hadi. Her ne kadar bir sonraki soruya geçsen de aklında hala ne var?
Önceki soru. Önceki soru senin için hangi aşama şu anda? Kuluçka. Dedin ki aa bir dakika şu olabilir. Bak bir ampul yandı. Aklında fikir gelen aşama, aklına fikrin geldiği aşamadır. Eşittir aydınlanma. Yaptın, bir baktın seçenekte de o çözüm var. Eşittir gerçekleşme. Gerçekleşmenin diğer adı da doğrulama aşamasıdır. Şimdi aydınlanmada artık fikir nettir, tamam mı arkadaşlar? Gerçeklemede de artık ortaya çıkarılmıştır. Kuluçkada, şunu yani geriye doğru bir tekrar yapmış oldum. Kuluçkada da hani tavuk örneği verdim ya, tavuk yumurtlama sürecinde böyle beklemiyor ki hep. Tavuk ne yapıyor? Başka işlerini yapıp gelip kuluçka sürecine geçiyor. Burada da her ne kadar ders anlatsan da mesela şu anki halim, zihnimde bilinçaltına başka fikir geçebilir mi? Geçiyor. <laughs> Tamam, geçebilir. Hangi aşamada o arka plandaki fikirler eşittir kuluçka. Bu kadar. Şimdi biz her ne kadar çocuklarımıza, gençlerimize ve siz meslektaşlarım olan öğretmenlerimize yaratıcılığımızı hiç törpülememeliyiz desek de maalesef yaratıcı düşünmeyi engelleyen faktörler var. Neler var derlerse, arkadaşlarım ben bunları oturdum yazdım. doksan altı tane madde buldum. doksan altısını tabii ki anlatmayacağım. Ama önce anlatmadan tahtanın önüne niye geçtim biliyor musunuz? Sınavda soru gelirse, geliyor dedim ya. Oturup da dur ben çok e, akademik düşüneceğim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Günlük hayatta bile bir sürü etken var zaten. Akademi olmasına gerek yok. Her şey yaratıcılığımızı engelleyebilir. Hadi gelin biraz detaya girelim. İşleve takılma. İşleve takılma ne demek? Bir şeyi odak noktası dışında, görevi dışında kullanmamak demek. İşleve takılmaya baktığınız zaman mesela çatal bir süre işe yarayabilir. Çırpmak için kullanabilirsin. E, pastaya şekil vermek için kullanabilirsin. Ama ben geldim baktım sen yumurta çırpıyorsun. Çatalla yemek yenir, çırpılma işlemi dedim telle yapılır. Hani bir de çırpma aletiyle yapılır. Bak işleve takılmış oldum. Dini inanışlar arkadaşlar yaratıcılığımızı engelliyor. Burada kastedilen çok böyle e, sofu şeklinde nasıl söyleyeyim çok yoğun olması babında kastediliyor. Algısal engeller. Bu çok önemli. Mesela bazen derste soru soruyoruz. Diyorum ki hadi söyle neydi? Ne neydi diyor. Tamam mı? Dalmış gitmiş. Ya da var olan sorunu içselleştiremediği için çözüm bulamayabiliyor. Kültürel engeller. Bence Türkiye'deki en büyük etken bu. El alem ne der? Tamam mı? Toplumun en yüksek duvarı kabul ediliyor. Yaratıcılığımızı engeller. Eleştirme kaygısı. Burada da kastedilen şu. Arkadaşlarım maalesef bizim toplumumuzda bir insanla bir şey konuşurken seni anlamak için dinlemiyor. Cevap vermek için dinliyor. Tamam mı? O yüzden de böyle bir kesimde insanımız var. Maalesef cümlesiyle hep bunlara kelimesiyle başlatıyorum. Hep eleştiriyor. Eleştirme denilince o zaman diyor ki aman şimdi onun eleştirisini duyacağım ama fikrimi söylemeyeyim daha iyi. O zaman bak gene yaratıcılığınızı engelledi. Ailevi engeller. Arkadaşlar Aileyi açtınız mı gerisi bahar bahçe. Bazı aileler var, hani aile toplumun en temel yapısı, bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz bir ailenin e, ferdiyiz. Ama maalesef alternatif fikirlerimizin olduğu noktada e, ilk yakın çevremiz ailemiz. Ailenin yapamazsın, edemezsin, şu halkın çocuğu, el alemin çocuğu eylemi var ya, çoğu çocuğun yaratıcılığını başlamadan bitirmiştir. Gene engelliyor. Yüklü programlar. Şimdi e, yeni bir oluşum içinde Tekrar Akademi'deyiz. E, sizlere hepimiz can atıyoruz böyle dersimizi anlatmak için çekimler yapılıyor, yayınlarımız hazırlanıyor. Böyle inanılmaz bir tempoda mutlu bir ortamdayız. Ama bakın şu anda örnek veriyorum. Bu dersi sizlere K P S S formatında anlatıyoruz. Eğer bunu uygulamaya yönelik anlatsaydım emin olun çok daha farklı anlatırdım. E döndürdük buraya. O zaman yüklü programlar bakın öğretmenin de yaratıcılığını engeller, öğrencinin de yaratıcılığını engeller. Bir arkadaşımın cümlesiydi, dedi ki hocam dedi ilk dedi tarih dersini sosyal bilgilerin içinde gördüm dedi. Ama ben bak dörtte gördü, beşte, altıda, yedide, sekizde gördü. Ama biliyor musunuz dedi ben tarihin bana anlatmak istediğini ya da ne olduğunu çok geç anladım dedi. Çünkü niye? O zaman sadece dersi geçme mantığı var. Yüklü program engellemiş mi? Evet demeniz lazım. Öğretmen tutumları. Ben hep derim ki iyi bir öğretmene denk gelmek hayattaki en büyük şanstır. O yüzden de öğretmenler değil mi bizi ya yeşerten ya solduran? Aynı mantıkta sizler de öğretmensiniz. Çocuklarımızı törpülemek yerine onları dinlememiz gerekiyor. Yoksa yaratıcılıkları engelleniyor. Şimdi geldim ıraksak düşünmeye. Iraksak, ırak, uzak, tamam mı? Yaratıcı düşünmenin alt başlığıdır. İşleve takılmadan düşünmedir. Ortak noktadan çıkıp alternatifleri bulmaktır. Kızlar için hoş bir anı. Saçı kalemlerle toplarız. Düşünün daha neler yaparız biz. Ee, ama ben şimdi saçımı şöyle topladım, tamam mı? Dedim ki toka var mı? Yok dedin. Şöyle topladım. Dedim ki bir kalem verir misin? Hemen şöyle kalemi taktım. Toka niyetine kullandım, devam ettim. Şu anda yaratıcı, yaratıcı düşündüm mü? Evet. Ama işleve takıldım mı bu arada? Hayır. Nasıl düşünmüş oldum? Iraksak. Ama sen de gördün bana dedin ki hocam, beylerde genelde görmemiş oluyorlar. Hocam dedin ya, kalem dedin kafaya mı takılır, saça mı takılır? Dedim ne yapılır? Kalemle dedin yazı yazılır. Dediğin anda eşittir. Nasıl düşündün? Yakınsak. Yakınsak düşünme bir nevi at gözüyle bakmak demektir. Alternatifleri görmemek demektir. Fix bir örnek vereyim size. Ee, klasik mesela bir yere gidiyoruz. Navigasyona kafa tutma e, adeti hepimizde var. Bulamıyorsun. En son birine diyorsun ki işte şuraya en kısa nasıl gidebilirim?
Duruyor duruyor diyor ki en iyi bildiğin yol en kısa yoldur. Alternatif görebildi mi? Hayır. Odaktan uzaklaşabildi mi? Hayır. Nasıl düşünmüş oldu arkadaşlarım? Yakınsak. Şimdi şöyle bir bilgi vermek istiyorum bir geriye gelip. Ee, ıraksak düşünme ve yaratıcı düşünme aynı anda seçeneklerde karşınıza çıkmaz. Tamam mı? O yüzden içinizi ferah tutun. Velev ki geldi, gelmez de. Orada da bir sene çıkmış sınav sorusudur. Ee, arkadaşlar mutlaka sorunun içinde yaratıcı düşünmenin alt başlığıdır diye vurgulama yaparlar. O yüzden ferah olun. Tam sıkıntısız bir yer burası. Geldik yansıtıcı düşünme. Yıldız, ünlem ne varsa koyun. Gülen yüzünüzü de ekleyin. Yansıtıyorum. Neyi? Deneyimlerimi. Arkadaşlar yansıtıcı düşünme içe dönük, öze dönük zekada gelişir. Deneyimlere bağlı olarak gelişen düşünmedir. Peki bu hayatta deneyim dediğiniz şey olumlu olabilir mi? Olabilir. Olumsuz olabilir mi? O da olabilir. O zaman iki durumdan da benim ders çıkarmam lazım. Peki bu hayat hepimizin her şeyi yaşayabileceği kadar uzun mu? Değil. O zaman her şey senin başına gelmeyecek, tamam mı? Başkasının yaşadığı deneyimden de sen de fayda elde edebiliyorsan sende de yansıtıcı düşünme gelişmiştir. Arkadaşlar size net bir bilgi. Bir çocuğun yansıtıcı düşünmesini geliştirmek için yapılacak en temel etkinlik günlük yazmadır. Şimdi şöyle bir şey vereyim mi size? Ortaya elinizde ne varsa bırakın arkadaşlar. Bir hemen beni bir dinleyin. Çok önemli bir şey anlatacağım. Ortaya yansıtıcı düşünme yazdım. Sana dedi ki yansıtıcı düşünme nedir? Seçenekte ne arayacaksın? Deneyim. Tamam, deneyimlere bağlı düşünmedir. Yansıtıcı düşünme hangi zekada gelişir? İçe dönük, öze dönük. Yansıtıcı düşünmeyi geliştirmek isteyen öğretmen hangi etkinliği yapmalıdır? Günlük yazma. Hadi size büyük bilgi daha vereyim. Yansıtıcı düşünmenin en fazla gelişmesini sağlayan teknik, bilenler söylesin. Mikro öğretim. Hocam ben bilmiyorum diyenler varsa stres yapmasın lütfen. Ee, sebebi şu, mikro öğretimi daha sonra anlatacağım. Şu an burada iki bin yirmi dörtte de geldi arkadaşlarım. İki tane soru var, haberiniz olsun. Bakın, deneyimlerine bağlı düşünüyorsa yansıtıcı düşünür. İçe dönük zekası baskınsa yansıtıcı düşünür. Günlük yazıyorsa yansıtıcı düşünmesi geliştirilir. Mikro öğretim tekniğinde yansıtıcı düşünmeye katkı sağlar. Daha ne yapayım? Tamam mı? Gayet net burası. Şimdi geldik meta bilişsel düşünme. Meta bilişselin diğer adı üst bilişsel düşünme. Arkadaşlarım, meta bilişsel, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Yansıtıcı düşünmenin kişiliği haline gelmesidir.
Birey bütün beynini yönetme vardır aslında. Birey cümlesini bağlayacağım hemen. Beynini yönetme olduğu için kuantum öğrenme modelinde aktif olarak gelişir. Ee, burada birey kendine hedefler koyar. Kontrollüdür, sistemlidir, düşünmeyi düşünür. Bu beyin gücüyle arkadaşlar bütün hedeflerine ulaşmada da çok başarılıdır. Tamam mı? Yani bir hedef koyar, kontrollüdür, sistemlidir, odaktan kolay kolay kopmaz. Eşittir metabilişsel düşünme. Ee, şöyle söyleyeyim, varoluşçu felsefe hatırlıyor musunuz? Ergen felsefesi diye kodlamıştım. Varoluşçu felsefede anı yaşamak vardır. Carpe diem. Metabilişsel düşünmede anı planlamak vardır. Mesela buna şöyle bir örnek verebiliriz. İşkolikler. Tamam mı? Etrafınızda işkolik birileri vardır illaki. Peki işkolik olan insanlar genelde sürprizleri severler mi? Sevmezler. Niye sevmezler? Çünkü sürpriz yaptığın anda kontrol sana geçiyor, hoşuna gitmez. Gitmiyor hoşumuza. <laughs> Tamam mı? Ya da hedefleri vardır, kontrollüdür. Arkadaşlar A ve B planı vardır. Hatta zihninde arka planda C planı vardır. Mantık oldu değil mi? Yani metabilişsel şöyle bir şey değil. Dur ben biraz metabilişselimi geliştireyim. Öyle değil. Net olarak beynin kontrolünün üst düzeyde olma durumudur aslında. Eleştirel düşünme. Arkadaşlar var ya burada çok hata yapılıyor. Öncelikle önüne bir geçeceğim, size ne soracağım. Herkes önünde bir kağıt kalem vardır değil mi video ders notlarımız? Oraya bir not alın. Eleştirel düşünme öznel mi, nesnel mi? Tamam. Objektif mi, subjektif mi? Hemen yazın. Olumlu mu, olumsuz mu? Tamam. Peki eleştirel düşünmede e, kanıtlar, kriterler önemli mi? Bir de onu yazın. Son sorunuz geliyor. Değişime açık mı? Ve şimdi cevaplar zamanı. Hemen çekiliyorum. Arkadaşlar eleştirel düşünme denildiği zaman biz toplumda e, hadi eleştir dediğimiz anda al aşağı yapıyoruz. Üstüne çıkıp tepiniyoruz. O değil. Şimdi ben e, eğitimlerimde falan böyle bu konuya gelince çok keyif alırım. Hep derim ki hadi beni eleştirin. Tam sınıf önce böyle buz. Ne yapacağız diye. Sonra başlıyorlar eleştirmeye. Olumlu oluyor. Genelde olumlu oluyor falan diye. Ama mesela şey çok gelir bana. Ee, hocam hızlı yazıyorsunuz tahtada. Ya da işte hocam hızlı konuşuyorsunuz. Bu derste yavaşlamış halim bu arada arkadaşlar. Günlük hayatta daha hızlı konuşuyorum. Ee, peki bunlar eleştiri midir? Hızlı konuşuyorsun. Mesela kimisi de diyor ki enerjiniz çok yüksek hocam, çok güzel anlıyorum gibi. Bunlar eleştiri mi sizce?
Değil. Net değil. Bunlar kendi düşünceleri, yansıtıcı düşünme becerisi. Bana dese ki, kafadan söyleyeceğim bu sayıları. Hocam bir insan dakikada elli kelime konuşur. Kabul edilen kriter. Siz konuşurken biz saydık yüz elli kelime konuştunuz. Eleştirel düşünme midir? O yüzden hızlı konuşuyorsunuz derse evet. Tamam mı? Eleştirel düşünmede arkadaşlar çok önemli. Kanıt olması lazım. Kanıt bizim için kriterdir. Kanıt varsa kanıtları toplayana kadar geçen sürede belirsizlikleri hoş görebilirim. Kanıta bağlı düşündüğüm için tutarlıyım. Kanıt değişirse fikrim değişir, değişime açığım. Kanıt herkes için aynıdır. O zaman nesnelim. Kanıtı herkes madem nesnelse objektifim. Arkadaşlar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ve başkalarının düşünceleri de arkadaşlar eleştirel düşünmede önemli bir yer tutar. Ee, Ö S Y M burada hep şunu der. Fikrinde fikri sabittir. Fikri sabittir diyor. Arkadaşlar bu ifade kesinlikle yanlıştır ya da sabit fikirlidir. Bu ne demek? Sen dinliyor dinledik tamam ama öyle değil. Tam asla öyle bir şey istenmiyor. Devam ediyorum. Analitik düşünme. Bu günlük hayatta da kullanıyoruz aslında analitik düşünme becerisi diye. Neden sonuç ilişkisine bağlı olarak gelişen düşünmedir. Mantıksal, matematiksel zekada aktif olarak gelişir. Olaylar arasında hep neden sonuç olduğu için analiz basamağına yöneliktir. Tamam. Hemen sekiz, bilimsel düşünme. Arkadaşlarım bu da adı üstünde bilimsel düşüneceğiz. Yani bilimsel süreç basamakları kullanılarak gelişir. Hadi hemen bana söyleyin, ekranı da açayım size. Hangi kuramlarda gelişir? bir. Probleme dayalı öğrenme, anlatmıştım ya. iki. Proje tabanlı öğrenme, onu da anlatmıştım. Arkadaşlar ön bilgisi olanlar gelsin. Hangi stratejide gelişir? Araştırma, inceleme stratejisi. Anlaştık? Gayet nettir. Global düşünme. Bunu da bir sonraki videomda anlatmaya başlayacağım. Kavram haritalarına ve zihin haritalarına bağlı olarak gelişen düşünmedir. Arkadaşlar global dünya, bütün, bütüncül dünya, bütünsel o mantıktan çıkıyor. Tamam, bütünü görme odaklıdır. Hani e, şunu tekrar söylüyorum. Hiç kavram haritası, zihin haritası duymayanlar varsa stres olmayın. Birazdan zaten bayağı bir detaya gireceğim. Geçtim. Lateral düşünme. Şimdi lateralin diğer adı yanal. Arkadaşlar e, ne demek derseniz altı şapkalı düşünme, altı ayakkabı tekniğine bağlı olarak gelişen düşünmedir. Şapkaları aklınıza bulunsun. Anlatacağım bunları hep tekniklerde. Şapkaları takıp takıp çıkarıyorum. Şapkaları takıp çıkarırsan karar veriyorsun. Farklı renkte ayakkabılar var. Ayakkabıları giyiyorsan uygulamaya gidiyorsun. Tamam mı? İki tane anlamı var.
Ve arkadaşlar üçüncü ünite, bak bu kadar kısaydı, bu kadar da güzel, hemen böyle sorularla taçlandıracağız. İyi tarafından bakın, on tane başlık var, iki tane de soru var. Hadi gelin, alıştınız zaten programda Ö Y T'de yaptığımız uygulamaya. Pekiştirme testlerimiz var. Çözümlü olarak kitabın içine eklediğim. Onların ilk beş sorusunu ben sizin için çözeceğim. Gerisi de sizde ama, tamam mı? Şimdi beşte beş istiyorum. Birinci sorumuza hemen bakalım. Caner katıldığı eğitim ortamında ne soracağız? Caner'in baskın olan üst düzey düşünme şekli hangisidir? Caner katıldığı eğitim ortamından kendi deneyimleriyle bilgiler edindiğini, yaşadığı olaylar e, hakkında, Allah deviriyordum var ya stüdyoyu arkadaşlar, küçük notlar alarak yaşadığını, olayları unutmadığını, aynı hataları tekrarlamadığını ve başarıya ulaşmak için hep farklı yollar deneyerek deneyimlerinden ders çıkardığını söylüyor. Hadi bana söyleyin. Küçük notlar almış, deneyimlerinden ders çıkarmış, buna bağlı olarak ilerlemiş. İşaretledim, geçtim. Canerciğimiz nasıl düşünmüş? Yansıtıcı. Şimdi global demesi için kavram haritaları ve zihin haritalarını vermesi lazım. Yaratıcı için ne olacaktı? Yeni, özgün, orijinal, kendine özgü demesi lazımdı. Bilişsel düşünme diye bir şey yok. Bu e, bilişsel alan taksonomisi olabilir. Bilimsel düşünme deseydim, bilimsel düşünme basamakları olurdu. Lateral düşünme, altı ayakkabı, altı şapkaya bağlı düşünmedir. Tamam. Bir de birdir bence. İkinci sorumuzdayız. Ee, öğretmeni, Göktuğ da benim yeğenimin adı. Ta ilk göz ağrımız. Kaynaklarda bolca geçer. Öğretmeni Göktuğ'un farklı düşünmeyi, ilgisiz bilgileri bir araya getirmeyi, yeni bağlantılar kurmayı, belirsizlikten korkmamayı, daima bir acaba sorusunu sormayı gerektiren düşünme biçimine sahip olduğunu belirtmektedir. Göktuğ'un genel özellikleri incelendiğinde klasik sorulardan ve alışılmış cevaplardan hoşlanmadığı, kendine özgü, bak farklı bir şey istiyor öğretmen zaten, alışılmıştan farklı sorular sormak ve cevaplar bulmak istediğini belirtmektedir. Arkadaşlar şimdi şunu çok net biliyorum. Hepiniz seçenekte yaratıcıyı aradınız. Yok. Ama yaratıcının alt başlığı olan düşünme neydi? Bak şuradan da yakalayabilirsiniz. Ee, durun. İlgisiz bilgileri bir araya getirmeyi, bağlantı kurmayı. Yani nasıl düşünmüş?
Iraksak diyen herkes atandı ve sistemde. Iraksak cevaptır. Yakınsak olması için ne gerekirdi? Öğretmen şunu diyecekti. Göktuğ bir seçeneği belirledi mi bir daha ondan vazgeçmiyor. Yanlış bile olsa hep aynı şey deniyor. Tamam mı? Kaşıktan dönmüyor diye. Lateral altı şapka altı ayakkabıydı. Global kavram haritaları, zihin haritalarının kullanılmasıydı. Analitik düşünme neden sonuç ilişkisine bağlı olarak gelişen düşünmeydi. Bu sorumuzun cevabı ıraksak. Unutmayın. Üçüncü sorumuzdayız. Bakalım bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki süreçte Kenan'da baskın olarak gelişen üst düzey düşünme biçimi hangisidir? Şöyle geçeyim hemen. Kimya anabilim dalında okuyan Kenan, uygulama dersinde deney yaparken deneyi bitirip arkadaşlarıyla bir araya gelmek için deney malzemelerini orantısız biçimde kullanmaya başlamıştır. Hedeflediğinden çok farklı sonuca ulaşan Kenan, dersin hocasına durumu aktardığında hocası, var olan sırayı, sırayı takip etmelisin. Bir dahaki denemende daha kötü sonuç ile karşılaşabilirsin. Deneyin patlayabilir. Böyle bir durumda bir tek sen değil, hepimiz zarar görebiliriz demiştir. Bu olaydan sonra Kenan yaptığı bütün çalışmalarda işlem basamaklarına, kullanacağı oranlara belirli, belirtildiği şekilde uymuş, risk faktörünü en aza indirmiştir. Şimdi arkadaşlarım, Kenan'a burada genel anlamda baktığınızda yaşadığı olumsuz bir durum var mı? Var. Öğretmen daha da kötü olabileceğini söylüyor mu? Evet. Kenan da bundan sonra bir daha da öyle yapmam diyor. Hangi düşünce gelişiyor? Yansıtıcı. Tamam mı? Seçeneklerde eleştirel olsaydı, yazmadım ama, kanıt, kriter, olumlu, olumsuz onlara da gidebilirdiniz. Aklınızda bulunsun. Yaratıcı özgün demek, ıraksak, e, kalem, toka, o örneği tutun. Metabilişsel düşünmeyi düşünme, kontrollü e, üst düzeydir. Lateral altı şapka altı ayakkabıydı. Ve dördüncü sorumdayım. Hadi bakalım. Ne diyor? Yaratıcı düşünmeyi engelleyen faktörler düşünüldüğünde Murat Bey'in yaratıcı düşünmeyi engelleyen faktörlerden hangisinin etkisinde kaldığı söylenebilir? Dersini anlatan Murat Bey, öğrencileri tahtada yazıyı yazarken sıraların arasında dolaşmaktadır. Orta sıraya geldiğinde öğrencilerinden Ahmet'in masanın ayağının altına pet şişe kapağı koyduğunu fark etmiştir. Biraz inceledikten sonra Ahmet masanın altında çöp var, onu alıp çöpe atar mısın demesi üzerine Ahmet, hocam çöp değil, masam yazı yazarken çok sallanıyordu. Dengede kalsın diye yerleştirdim demiştir. Bunun üzerine Murat Bey, kapağın amacı masanı dengede tutmak değil, hemen çöpe at diyerek Ahmet'i uyarmıştır. Şimdi dikkat, bak iki şekilde soru yapalım. Ahmet'te hangi düşünme becerisi gelişti? Iraksak. Tamam mı? Ee, öğretmen dedi ki o öyle olmaz. Hemen dedi çöpe at. Öğretmen işleve takıldı mı? Evet. O zaman işaretledik, geçtik.
Bak e, amacı buradan da yakalayabilirsin. Ve son sorudayım arkadaşlarım. Ne diyor? Ayşe bir konuda karar verirken Edward de Bono'nun geliştirmiş olduğu altı şapkalı düşünme tekniğini uyguladığını belirtmektedir. Ayşe hangi şapkayı takarsa o şapkanın uyandırdığı duyguya göre düşündüğünü, sürecin sonunda da objektif olarak karar verdiğini söylemiştir. Arkadaşlar altı şapkalı düşünme tekniğinde hemen nerede? Bak karar verme, altı şapka vurgumuz var mı? Evet. O zaman nasıl düşünmüş oldu? Lateral. Hemen seçeneklere bakayım. Global kavram haritası, zihin haritası lazım. Metabilişsel, üst bilişsel demek beyni yönetme vardı. Analitikte neden sonuç ilişkisi vardı. Eleştirel düşünme nesnelde, kanıtlara bağlı düşünmeydi. Ve bitti. Tamam mı? Güzeldi, sadeydi, sakindi. Arkadaşlarım hemen ne yaptığınızı artık siz biliyorsunuz. Bir güzel tekrar yapın. Kendi notlarınızı hemen bir oluşturun. Önce video ders notunda, çünkü tek tek yazdım arkadaşlar. on on beş tane soru yazdım sizin için. Hemen soruları bir çözüyorsunuz. Yanlış yaparsanız çözümleri bir okuyorsunuz. Çünkü çözümleri şöyle yazmadım. A B C olmadığı için yanıt D'dir. Gayet böyle açıklamaları yazdım yani böyle şundan dolayı bundan dolayı diye. Burada size canlı çözüyor gibi anlattım. Ee, ondan sonra da çözümlü soru bankamda bununla ilgili bayağı test var. Hepsini çözüyorsunuz. Ondan sonra dördüncü üniteye geliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.